Discontinue ne yazdı?
Baktım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fun Run oynuyoruz. Yanımda Sedat var. Sedat'cığım hoş geldin. Evet, şimdi istersen bir başlayalım bir tur.
Bununla basma. Start mı? Tamam.
Start hadi. Oho, nasıl kestin beni ya? Arkadaşlar burada sol üstte benim resmimi görüyorsun. Görüyorsun diyorum. Görüyorsunuz. Hop ve Bora Sedat'ı geçer.
Lan.
Oha lan. <laughs> Tam kalkan açacakken İkinci kalkan açıyorum Sedat. <laughs>
Allah.
Sen de orada mısın? Oo, bu arada arkadaşlar ben eski hesabıma girdim. Onu buradan belirteyim. O yüzden Sedat arkadaşımız başka skinle. Evet, ben buradayım. Görüyorsunuz beni. Evet, istersen bir tur daha atalım. Hop, canım var. Hoppa.
Ne?
Niye geri gidiyorsun sen ya? Nasıl geri gidiliyor ki ben bilmiyorum.
Yapamadım.
Hoppa. Ve yine Bora Sedat'ı geçer. O sen verdin bana. Hayır, daha değil.
Daha ölmedim.
Eğer verdin bana diyorum.
Sen bağırmışsın.
Hop, Sedat geliyor. Ve Sedat bir şey yapalım.
<coughs> Özür dilerim. O hayat kandım. Sedat bir tur daha atalım. Bu video zaten çerezlik olacak. Aa, ikimizde de aynı şey varmış. Oo Sedat yine geridesin bakıyorum. Hadi ya bu tur vereyim mi sana? Arkadaşlar bu bölüm zaten çerezlik olacak, yine size söyleyeyim. Çerezlik videolar sanırım çerezlik video zaten. Minecraft serisi gibi değil. Abartma. Sedat sen beni geri değil ileri fıydırdın biliyor musun? Orada bir bug oldu. <coughs> Nasıl çektin beni geri ya? Diyor mu sana bu round verilecek. Veya verilmeyeceğim. Verilmeyeceğim. Yapamadım ki bir şey.
Ben. Ben kazandım.
Evet bir tur daha çevirelim. Hop bana para verdi. Sana yolluyorum.
Dur. Bekle.
Yolluyorum yolluyorum.
Bekle.
Hadi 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 hadi. Evet son tur. Yenen bunların galibidir. Oha ya ben de kesecektim seni. O ben unutmuşum basmaya. Bu tur.
Ben geri nereden çektim?
Oha! Nerede misin kardeş? Oha biri kesildi galiba. Oha.
Ben yaptım.
Çoktan beri şimşirik gelmiyor bana ya. Esa çok şimşirik gelmedi. Siz de gördünüz. Şimşirik hakikaten yok. Bana çıkmıyor. <laughs> Bir şey yapamadın ki. Bir şey yapamadın ki. Oo. Ve Bora Sedat ezip ve geçer.
Hop. Evet ha, dilersen videomuzu burada noktalayalım. Sen de yardım edin.
Of, bir sefer yenebildim seni. Bir sefer. O da.
Evet, eee Fun Run videosu gelmek için like. Ve daha çok abone, daha çok, daha çok, daha çok abone. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın. Ve yine söylüyorum. Like atın. Hoşçakalın.